Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bunu tanıdınız. Bununla ilgili video çekmiştik. Yaklaşık 2-2,5 yıldır yatıyor. Pili bitmişti biliyorsunuz. Pili kurumuştu. Şoklayarak bunu bir şekilde hayata döndürmüştük. Fiyattan bahsetmiştim. 600 ile 800 TL arası bunu İstanbul'da yapıyormuşlar. Yani bu ekranı burada masa üstünde değiştirmemiz mümkün değilmiş. En azından servisler bana o şekilde bir bilgi verdiler. Ondan dolayı bu camı sökmek için pek teşebbüste bulunmak istemedim. Çünkü bana ait bir tablet değil. Başkasının tableti olduğu için iç ekranını feda etmek istemedim bundan dolayı. Yani o kadar paraya da gerek yok. Eski bir cihaz. Birkaç sene daha idare etsin. Şöyle bir 25 TL vererek koruyucu ekran aldık. Daha önce videoyu seyrettiyseniz zaten bunu test etmiştik. Bu kırıkların dokunmatiğe herhangi bir zararı yok. Yani en kırık yerden bile dokunmatiğimiz çalışabiliyor. Bir de bunların şöyle bir avantajı var. Bu bildiğiniz böyle plexiglas tarzı bir cam tarzı bir şey. Bunu buraya koyacağız. Çok güzel bir koruma sağlayacak bu. Yani yıllarca bu tablet şöyle 25 TL masrafla hayatına devam edecek. Montaj edelim. Bir de format atalım. Yıllardan beri format atılmamış. İçerisi gayet dolu. Öncelikle filmimizi uygulayalım. Daha sonra formatımızı atalım. Videomuza son verelim. Ve bu tarzdan videoların gelmesini istiyorsunuzsa ve o videoları takip etmek istiyorsunuzsa abone olabilirsiniz. Abone olmak yetmiyor tabii ki. Mutlaka şuradaki uyarı zilini de açmanız gerekiyor arkadaşlar. Yalnız burada bir şey fark ettim. Ben bunu aldım geldim. Hiç bakmadım. Bunların üstüne koruyucu plastik oluyor. O yok nedense. Allah'tan alt tarafını çıkarmamışlar. Bu böyle mi satılıyor? Pek bir bilgim yok ama gittiğimde soracağım arkadaşlarımıza tabii ki aldığım yere. Birinci bant duruyor üzerinde. İkinci bant yok arkadaşlar. Çok az nemli bir ıslak mendille temizleyelim. Gözlük beziyle. İçerisinden şöyle bir bez çıkıyor. Birinci ve ikinci diye. Bu nedir? Bezdir. Şimdi iyice temizledikten sonra home tuşu kısmından yapıştırmaya başlayacağız arkadaşlar. Şuralarda görüyorsunuz kamera delikleri var. Onlara da dikkat edeceğiz. Öncelikle şuradan açıyoruz. Kesinlikle alt kısmına elimizi değdirmememiz lazım. Home tuşunu ayarlıyoruz ve kameralara, buradaki kameraların nereye geldiğine de bakacağız. Dikkatli bir şekilde Tamamdır arkadaşlar. Şuradaki kameralardan da denk getirebilirsiniz. Şimdi bezle hafif üzerinden sildiğimiz zaman oturma sağlayacaktır kendi kendine. Şu anda tabletimiz büyük bir koruma altına girdi. Bundan sonra bunu iyice düşürmedikten sonra, yere vurmadıktan sonra senelerce bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sıra geldi format atmaya. Format atabilmek için bizim 3 adet butona ihtiyacımız var. Home butonu, ses kısma ve açma butonumuz ve power butonumuz. Bunların üçünü aynı anda basacağız. Burada tabletimizin kapalı olması gerekiyor. Home tuşuna ve ses kısma tuşuna aynı anda basıyoruz ve en son power tuşuna basmamız gerekiyor. En son basacağız power tuşuna. Şu ikisine bastığımızda iyice emin oluyoruz ve power tuşuna basılı tutuyoruz. Ekrana yazı gelir gelmez power tuşunu bırakıyoruz. Şu iki home tuşu ve ses kısma tuşunda parmağımızı bekletiyoruz. Arayüz gelene kadar bu işlemi devam ediyoruz. Daha sonra ses kısma tuşuyla buradaki menümüzü aşağı doğru reset kısmını alıyoruz. Burada home butonuna da basabilirsiniz. Power butonuna da basabilirsiniz. Basıyoruz ve ikinci aşamaya geliyor. Burada da aşağı doğru ses kısma butonuyla gelerek yes kısmını işaretliyoruz. Daha sonra power butonuna basıp bir sihirbazın çalışmasını sağlıyoruz. Siliniyor diyor şu anda. Evet, işlemimiz başarılı arkadaşlar. Daha sonra tekrardan power butonuna basıyoruz. Cihazımız yeniden başlıyor. Yani bu durumda formatımız başarılı arkadaşlar. Tabletimizin içerisi tertemiz olacak. Burada yaklaşık bir 3-5 dakika sürüyor burası. Bitmek üzere. Bitti. Şimdi burada birkaç aşama var. Bunları geçiyoruz. Dil Türkçe zaten. Burayı ellemiyoruz. Burada herhangi bir değişik dil varsa şuradaki sekmeyle dilinizi seçebilirsiniz. Erişebilirlik kısmı var burada. Buraya da buradaki ayarları da gözden geçirebilirsiniz. Benim şu anda orada işim olmayacağına göre başlat diyorum. Buradan internete bağlamamızı istiyor bizden. Bağlayalım çünkü biraz sonra zaten lazım olacak arkadaşlar. Ben şifremi yazıyorum. Bağlan diyelim. E-mail girerken bu internet bize lazım olacak ilerleyen aşamada. Daha sonra ileri diyoruz. Tarih ve saat ayarlarını buradan ayarlayabilirsiniz. Şu anda bizim ayarlarımız normal. Evet, Türkiye saatine göre 02.18.2019, saat şu anda 03.51 doğru. Saat dilimini burada, bu neydi? Saat dilimini buradan değiştirebilirsiniz. Buralara girmenize gerek yok. Zaten Türkiye saatine göre ayarlı. Yukarıdaki hükümleri okudum, kabul ettim diyorsunuz ve ileri. Burada da birkaç seçenek var. Onları da geçiyoruz. Google hesabım var mı diyorum. Evet diyorum. E-posta hesabını istiyor. Ben hemen giriyorum. Hesabınız yoksa hesap açabilirsiniz. Şifremizi giriyoruz. Daha sonra tamam diyoruz. Evet diyoruz. Cihazımız hazır arkadaşlar. Ve telefonunuza mesaj geliyor arkadaşlar bu işlemi yaparken. Tabletinize işlem yaptığınızda size uyarı mesajı geliyor. Bu konumuzla alakası yok arkadaşlar. Benim batarya bitmiş. Buraları ilerleyebilirsiniz. Geçelim bu kısımları. Tekrar gösterme diyelim. Çiçek gibi bir bilgisayarımız oldu arkadaşlar.
Evet, bididi bit bit. Şimdi tabletimiz daha kullanışlı, daha verimli olacak. Çünkü aşırı derecede oyunlar yüklenmişti. Burada fazla oyun yüklemenize gerek yok. Cihazların kapasitesini, yani Google Play'deki bütün oyunları buraya yüklemenize gerek yok çocuklar. Zira çok oyun yüklediğiniz zaman cihazınızın çalışma sistemi bozuluyor ve yavaşlamaya başlıyor. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalı bir video olmuş. Basit bir şekilde bir 25 TL masraf yaparak kullanılır hale nasıl getirdik, formatını nasıl attık, onların ikisini bir videoda görmüş olduk. Bu tarzdan videolar gelmeye devam edecektir. Bu tarzdan videoları izlemek istiyorsunuzsa kanalımıza abone olabilirsiniz. Olmak yetmiyor tabii ki. Şuradaki uyarı zilini de aktif etmeniz gerekiyor diyerekten Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda ve canlı yayınlarda buluşmak dileğiyle. Görüşmek üzere. Eyvallah arkadaşlar. Şimdi güzel bir ambalaj yapıp kargoculardan bunu koruyabilirsek, bunu buradan ta Eskişehir'e kadar sağlam gönderebilirsek senelerce bu cihaz, aynen üzerine de vuruyorum, kırılmadan, şöyle vurmadıktan sonra yere ne oldu? Bıt bıt yapıyor. Yere vurmadığınız sürece senelerce bu cihazı bu şekilde kullanabilirsiniz.